Evet. Erkek gömlek kumaşından bir bluz yapıyorum. Ön kalıbım budur. Görüyorsunuz burada bir omuzu uzattım. Bu benim kol evi. Kol evi bir üç dört santim kadar aşağıya indim. Şöyle birleştirdim onu. Pensleri buraya taşıdım. Komple bir dikişi pensleri taşıdım. Kendime burada işaret koydum ve ondan sonra şuradan açtım. Burada bir büzgü olacak. Bir binme payı verdim. Gömlekli binme payı verdim. Ve iki santim kadar yakayı yükselttim. Benim bedenden çıkan bir yakam olacak. Şöyle harfleri de koydum. Ne nereye geleceğini bir anlaşılsın. Şu. İşte görüyorsunuz. Şu kısmını büzdüm. Ondan sonra bir prova yaptım. Baktım kemer de güzel olur. Bir tane kemer de ilave ettim. Bunu da şu kupun arasına aldım. Bu da benim arka kalıbım. Aynı şekilde ön gibi on iki santim omuzu uzattım. dört santim buradan indim. Kol evim artık buradan başlayacak. Aynı ön gibi. iki santim yaka için çıktım. Pensleri, şurada bir pensim vardı. Pensi komple bele taşıdım. Şimdi kumaştan keserken ben arka boyu bir sekiz santim kadar uzattım. Şimdi bu artık kestim, bir kumaştan kestim. Pensleri kapattım. Şimdi onları arkaya doğru ütüleyeceğim. Ama pensleri tam kapatmadım bele kadar. Buradan şimdi bir dikiş atacağım. Yani buraya kadar pens, bundan sonra bir tane pile oluşacak. Evet, şimdi benim bedenlerimi kullanarak pervaz yapacağım. üç santimden bir çizdim. Artı bir santim buraya ve bir santim buraya bir dikiş payı vereceğim. üç santimden bunu çizdim. Hem yakayı aldım burada. Yakam çift kat olacak. Sonra dikerken daha iyi anlaşılır ne yapmayı düşünüyorum. üç santim burada. Yani bu pervaz görevi görecek ve iç yaka görevini görecek aynı anda. Yani bunu, bu detayları şimdi kopyalayacağım. Tel yapıştırıp kumaştan keseceğim. Şimdi kola geçiyoruz. Burada biz bedende bir on iki santim uzatmıştık ya omuzu. Ben on iki santim buradan uçurdum. Yani bu benim kol kalıbım. Hatırlıyor musunuz? Yani şöyle bir kol kalıp var ya. Ben tepeden on iki santim aşağı indim. Onu uçurdum. Yani benim kolum şöyle gidiyordu. Bu işareti aynı koruyorum. Ön kol işareti. Şöyle on iki santimi kestim.
Ondan sonra düşük, çok çok düşük omuzlu bir şey. Ondan sonra deniz köpüğü bluzunda yaptığım gibi aç, açıyorum. Yani alt kısmı büzgülü olacak. Onun için şu karaladığım yerleri kesiyorum, açıyorum, kesiyorum. Yani benim burası düz. Şuradan bir hafif büzgü olacak. Sadece şurada tepede. Burada komple büzülecek. Şimdi omuzları birleştiriyorum. Omuzları birleştirirken dikkat etmem gereken yer. Şu bizim bir omuzun bitişi var ya, şu nokta. Onu mutlaka bir işaret bırakıyorum kendime. Şu artık yaka. Şu iki santimlik yaka. Yani bu, bu dikiş. Yani ben overlock buraya kadar çekmiyorum. Burada normal bir overlocksuz bir dikiş çektim. Overlock sadece buraya kadar. Ve şurada çıtlatıyorum onu. Şimdi ütülerken omuz dikişi arkasına ütülüyorum. Arkaya ütülüyorum. Bunu şu kısmını açarak, iki tarafa açarak ütüleyeceğim. Bir dakika şöyle. Çünkü pervazda da aynı yere, yere dikiş geliyor. Kalın olmasın diye. Bu da aynı pervazdaki aynı yere. Burada çıtlatmadım. Üçgen bile kestim. Çünkü tela da geliyor kalın olmasın diye. Aynı şekilde onu çatıyorum. İkiye açarak ütüleyeceğim. Pervazı komple önü yaka etrafını iğneliyorum. Pervazın diğer tarafını dikiş payını içe doğru ütülüyorum. İğneledim. Şimdi dikiş çekeceğim. Pervazı diktik. Şuradan komple değil, sadece pervazın dikiş payını üç milim kalaya kadar kesiyorum. İnceltiyorum onu. Yani şurada kalınlık olmasın. Ondan sonra şu benim bedenim, şu benim pervazım. Dikiş payı pervaza doğru yönlendiriyorum ve bir milimden buradan dikiş çekiyorum. Yani biraz önce bir milimlik dikiş buradan görebilirsiniz. Dikiş payı tutan dikiş. Bu taraftan çıkmıyorum. Ondan sonra eti iki santim bir artı bir kıvırıyorum, ütülüyorum ve önü arkaya doğru, içe doğru çeviriyorum. Şimdi şurada göstermek istiyorum. Dikiş payını kestim. Kalınlık yapmasın diye. Ütüledim. Ütüledim. Şimdi dikiş çekeceğim. Bu, bu modelde önce e, yanları kapatmadan önce kolları takacağım. Şimdi bu benim yanlarım. Şu benim kolum. Şimdi iğneledim onu. Kalıpta zaten bizim işaretli yerler vardı kol takımı için. Ben şöyle iğneledim. Şu benim omuzum.
Burada omuz işareti. Ben büzgü sadece şu kısmında yapmak istiyorum. Komple kolda olmayacak. Zaten yeterince fazla açmadım komple kolda olması için. Sadece şurada olacak. beş santim öne, beş santim arkaya doğru işaret kendime koydum. İşarete kadar iğneledim. Şu kadar fazlalığım var. Bu fazlalık için bir makinede bir dikiş çektim. İpi çekerek orantılı bir büzgü için ipi çekeceğim. Ondan sonra dikiş çekeceğim makinede. Bluzum bitti. En son bir lastik taktım buraya. İnce yumuşak olanı seçtim. Çok kalın olmasın. Benimki yaklaşık bir beş yedi milimlik bir lastik var burada. Ondan sonra ilikleri açtım. yedi santim arayla ilik açtım. Ütüledim. Etiketimi diktim. Bu kadar. Umarım işinize yarar. Siz de güzel bir bluz dikebilirsiniz. Anlaşılmayan yerler varsa her zaman sorabilirsiniz. Ve yorumlarınızı da bekliyorum. Yani anlaşılıyor mu, anlaşılmıyor mu, işinize yarıyor mu, faydalı olabiliyor mu? Güle güle dikin.